Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani bu üstümüzde iki, iki yazan oyunu yani size şöyle göstereyim. Böyle alacağız. Böyle oluyor ya. dört oluyor. Şimdi bunların hepsini yapacağız. Biz böyle bin olmaya çalışacağız böyle. O zaman o zaman şey yapmadan hemen hemen şey yapalım. Eğer böyle büyükler bizi öldürürse yineden başlamaya çalışacağız. Ben ama yüzümü seçmek istiyorum. Burada herkese hoş geldin. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de beğeni. Tamam, bu nasıl? Tamam, bu iyi. Hadi bakalım başlayalım. Hoppa şöyle. Aldım ikisini de. Aldım. Al şunları al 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 şunları al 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 al. Evet arkadaşlar, çok iyiyim. Geldiğim yerde direkt geldi. Yine aldım. Gel gel buraya. Şu an üçüncüyüm. Ne? Oha. Üçüncü nar oldum lan ben. Bu arada arkadaşlar yukarıda yazıyor üçüncü olduğumuzu. Ben şöyle gördüğünüz gibi üçüncüyüm. Şöyle. Bugün rekorumu kıracağım. Ben bu oyunu çok oynuyorum. Bir kere de YouTube'da çekmek için kullanacağım. YouTube'da çekeceğim. Şöyle toplayalım. Şöyle. Burada olmuş ya iki iki. Hepsi iki. Şöyle. Ya şunu hala bir atlatamadık hadi ya. Ya yiyemiyorum. Hayır hayır. Hey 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 hey. Hey hey. Hey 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 hey. Hey hey. iki yüz iki yüz oldum. iki yüz elli altı derken kaç? Ama benim peşimi bırakın. Kaç kaç kaç. Alsa da şöyle alalım. Arkadaşlar ben yaparken siz de beğeni atıp ve abone olabilir misiniz lütfen? Bu arada arkadaşlar yorumlara da yazın. Yorumlar hiç gelmiyor. İzle iz Ananı lan kaç! Kaç! Hayır! Oh tamam. Peşimi bıraktı. Çok korktum.
E, korkuyorum hala. Kenardan kenardan seri seri seri. Seri gidiyorum. Seri. Orada arkadaşlar bu oyunu nereden oynuyorsunuz derse, derseniz ben bunu Google'dan ya Google'dan diyorum. İşte bir yerden buldum derken ben bittim galiba. Tamam aldım onu. Oğlum hiç geçemedim şunu. beş yüz olayım artık ya. Evet. Şöyle. Alalım. Sen ne yapıyorsun? Ananı. Kaç! Kaç! Kaç. Ananı ananı. Evet arkadaşlar. Ra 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 ra. Yılan gibiyim. Yılan! Artık yılan değilim bence. Hayır, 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 hayır. Hayır. Seri seri. Ya öldüm ama bak seni de öldürdü. Öldürdü. <laughs> Hayır! Ben bir şey demiyorum abi. Arkadaşlar lütfen. Lütfen yardım edin. Abone olun. Bildirimleri açın. Bak sizin yüzünüzden öldüm. Abone olmuyorsunuz çünkü. Ya yeter. Of. Ya. Ne yapacağım şimdi? Ne bok yiyeceğim? Hemen gözüme bak. altmış dört olduk direkt. Ananı ananı ananı. Ya ben bu tabletin amın. Of. Galiba on dakika sürmek çok fazla sürecek. Oğlum. Ay, üstümü çevirteceğim. Çok terledim. Al bunu ye hayvan. <laughs> Gel bakalım. Gel. Hoca. Bekle, ağzına sıçmadı mı şimdi? altmış dört oldu. Allah razı olsun. Ya ya. Ananı abi yeter. Çıldıracağım. Gel amına. Arkadaşlar beğeni attınız mı? Yorumlar attınız mı? Hadi bakalım. <laughs> Böyle çocuklara üzülüyorum ya. Nerede o? on altıncı çocuk çocuk. Bir kızı çok. Ananı kaç? yüz yirmi sekiz oldum. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Küçük adam. Küçük adam. Küçük adam. Aa, orada on altı var, on altı var, on altı var. Hayır! Ananı kaç! Kaç! Ananı kaç! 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 Öldüm! Aa! Peşimi bırak amına kodum. Yeter! Ben oyuna devam edemem. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben devam edemem bu oyuna. <laughs>